Beyler, bayanlar, kaç günlerden beri video gelmiyor biliyorum. Bir iki tane salladım ama bu ay içinde. Gene de az video. Başıma bir şey gelmedi, merak etmeyin, ölmedik yani. Sadece video fikri bulamamazlıktan video atmadım. Gene işinize yarayacak bir videoyla başlayayım dedim gene. Gene ne sokayım? Gene işinize yarayacak bir videoyla startı verelim gene. Hay ama yumruğu çakacağım ağzına.
<laughs> O ne öyle?
<laughs>
<laughs>
Bu video türünü zaten biliyorsunuz. Size oyun programlarınız için kullanmanız gereken laptoplar, iş için, ofis için kullanmanız gereken laptopları falan önerdiğim video türü bu. Konuya hakimsiniz yani. Bu ay çerçevesinde fiyatı en uygun laptopları size önereceğim. Destek için arkadaşlar şart gibi bir şey. Yani benim için şart. Bana çok desteği oluyor. Abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna basmak, bir de aldıysanız yorum paylaşın ya da video hakkında yorumlarınızı paylaşın. Güzel olur. Şimdi geçelim o zaman. Çok boş yaptık. İlk sıradaki beyler, bayanlar. Beyler demeye çok alışkınım ya. Ama laptop videosunu bayanlar da izler yani. Adam diyorum bak hala. Şimdi bu laptop günlük, günlük ne demek lan diyeceksiniz. Alacaksın ofis işlerinizi, ofis programlarını, internette gezinmeler olsun, film izlemesi olsun. Ondan sonra LoL, CSGO, Valorant'ı da açar büyük ihtimal. 60 falan oynatır herhalde. CSGO ile Zula'yı bayağı oynatır. Çünkü Valorant'la CSGO arasında fark ne diyeceksiniz. Valorant DirectX 11, bir de işlemciye çok önem veren bir oyun. Ona göre tasarlanmış. Ama CSGO DirectX 9 daha eski nesil bir grafik çizimine sahip olduğu için düşük bilgisayarlarda da açılıyor rahatlıkla. Bu videonun sınırı 8 GB RAM şart olması. SSD'si var 256 GB. Gayet yeter. LoL, CSGO falan sokacaklar için, ofis programları kullanacak için, yeni nesil bir işlemci olduğu için, Ryzen olduğu için genellikle programlarda sıkıntı yaşatmıyor. SSD de olduğu için hızlı hızlı sıkıntı çıkarmıyor. Normalde eski nesil olsa takılır, kasar ya da hard disk olsa takılır, kasar. Şey programları da çalışır, AutoCAD falan ama kasmalar olur. Ryzen 3 i3 eşiti, güç tasarruflu 4. nesil bir işlemci. Güç tasarruflu olması dediğim gibi kırpma olayları oluyor. LoL, CSGO falan onlarda sıkıntı çıkarmasa da, genel kullanımda da sıkıntı çıkarmasa da yüksek oyunlar için yetersiz. 1080p ekranı mı var yoksa 720p mi? Full HD'ymiş. Full HD olması kötü oldu. HD olsa, gerçi diğer kullanımlar için Full HD olması mükemmel ama bunu alıp GTA 5 oynamak isteyen kişiler de oluyor. Bütçe sıkıntısı sonuçta. HD olsa HD'ye alıp düşük ayarları aldığınızda çok görüntü bozukluğu olmuyor. Ama Full HD ekran olup siz onu oyundan HD yaparsanız kenarları acayip şekilde kırılıyor. O yüzden GTA 5'te ekmek çıkmaz beyler. Şöyle bir laptop var. Bunu niye seçtin diyeceksin. Marka köpeği misin? Ben normal Huawei gram sevmem. Çin malı hiçbir şey sevmem. Siz alacağınız için. Sizin önünüze bırakıyorum. Çin malı bir şey sevmem ben. Kullandığımız her şeyin içinde var ama olsun. Direkt bir marka Çin malı kullanmayı sevmem. Ryzen 5 4600H var. Bu fiyata Güç tasarrufsuz bir işlemci. Direkt Ryzen 5 4600H var. Diğer bu fiyatlarda bu işlemciyi bulmak zor. Sırf bunun için önerdim. Bu saydığım işleri daha hızlı yapmanızı sağlayacak. O dediğim video edit programlarını vesaire, AutoCAD falan o programları vesaire daha hızlı çalıştıracak. Dedim ya takılma falan olur. Bunda olmaz takılma falan. Bunda editi de yaparsın. Takılmadan işlerini halledebilirsin. Zaten ofis ve iş yazmış. Ama gene de oyun kullanımı daha demin saydığım CSGO, LoL'de vesairede gene akar. Bu GTA 5'i de kaldırabilir ama gene düşüklerde tabii. Ekran kartı entegre ekran kartı zaten. Çok bir şey beklemeyin bunda da GTA 5'te. GTA 5 diyorum ama tek tek oyunları size saymayacağım. GTA 5 dediğim Triple A oluyor. Güçlü sistem isteyen oyunlar demek istiyorum GTA 5 derken. DirectX 12 vs DirectX 9 gibi. Yani DirectX 9 oyunlarını, Metin 2 gibi DirectX 7 oyunları gayet kolay açılır bu bilgisayarlarda. Ama DirectX 11, 12 oyunları zor çalıştırır. Bu tamam, şimdi artık her şeyi yaptığınız kısım. Ben sadece şimdi özellikleri söyleyeceğim size. Bu fiyatlardan sonra şey oluyor. Yapıyorsunuz, daha hızlısını yapıyorsunuz. Fiyatı arttırdıkça onu daha hızlı yapıyorsunuz oluyor. Çünkü zaten bu özellikleri hepiniz biliyorsunuz. Bu özelliklere sahip en ucuz bilgisayarları bulmaya çalıştım. Bunda şey yok. Windows kurulu değil. Onu söyleyeyim. O yüzden fiyatı düşük olabilir. Ama siz halledersiniz, anladınız beni. Gerçi <laughs> Windows'un pahalı dönemi geçti. Şifresini bile satan oluyor ucuza. Anladınız siz, olayı yapmasanız bile şifresi var. 50 liraya verip alıyorsun. Bu Lenovo. Beyler bu laptop niye bana bu kadar ince geldi? Bunun neresinde GTX 1650 Ti var lan? Bu nasıl oyuncu laptopu lan? Bu narin tasarımın içinde Ryzen 7 4800H sağlam bir işlemci, 16 GB RAM, 512 GB SSD, hard disk yok. Takma yeri de yoktur bunun bu arada. Çünkü incecik görüyorsunuz. Bir tane daha M.2 yuvası vardır ama içinde açabilir misiniz bilmiyorum. İncecik olduğu için. İncecik. Kaç kere söyleyeceğim acaba? 1650 Ti var. Bunda her şeyi yaparsın. Bu en son çıkan oyunları 1080p'de 60 FPS'e yakın oynatır. Güçlü oyunları. Program için alacaklar zaten gözü kapalı alabilir bu laptopu. İş yapacaklar da bunu alabilir o yüzden. Video editlerinde falan da kullanabilirsiniz. Böyle hard oyunlar geliyor ya son zamanlarda. Onlar da geri kalırsa bir tık geri kalır. 1080p full ayarları alırsan 50 falan takılır herhalde. 50-40 falan takılır. Bu da zaten olaylar olaylar. Bundan sonrası RTX bölümü beyler. i7 10. nesil işlemcisi var. 8 GB RAM. Bu 8 GB RAM bunu olmamış. Ama diğer özellikleri çok uçuk. O yüzden olabilir ve bunu gördüğünüz gibi kasası geniş. Dediğim olay bu. Daha deminki ile alakası yok. Daha deminki ne kadar ince bir laptoptu lan. Buna 8 GB daha RAM takarsınız büyük ihtimal. Yeri çok güzel açık bir şekilde vardır. Arkadan açılır. Sıkıntı çıkarmaz. 256 GB SSD yetmez buna bu arada. İkinci yerleri vardır takılacak. Takviye yapabilirsiniz size yetmezse. Yetmez büyük ihtimal. Bununla hard oyun oynayacağınız için. Bununla hangi programları kullanmak için alabilirsiniz? Bu oyun tasarımları programları.
Veya 3D objeler tasarlayanlar kullanabilir bu laptopu. Ekranı da 144 Hz. Gamerlar için özel kardeşim. Gamer al kardeşim kullan. Tasarımı güzel bu arada. Kalın ama o kadar da kalın hissettirmiyor. Kötü durmuyor yani. Buna takviyeler yapmanız gerekiyor ama söyleyeyim baştan. RAM takviyesi bir de SSD takviyesi yapmanız gerekiyor. 144 Hz mükemmel bir şey bu arada. 144 FPS'e çoğu oyunda çıkarsınız. Akıcı akıcı oynarsınız. Bakalım ekranı Full HD'ymiş. Full HD demek 1080p demek. Gayet iyi. Diyeceksiniz buna niye daha yüksek çözünürlükte ekran koymamışlar? 144 Hz 1080p'de bu laptop için ideal. Şöyle bir şey var elimizde kardeşim. Yeni geldi bu, Ezine diyorlar adına. Beyler bunda daha deminki ekran kartının en yüksek versiyonu var. Onun güçlü hali. İşlemcisi falan aynı. Komple ekran kartı aynı ama onun güçlü hali. Daha çok FPS veren hali. Daha iş yapan hali. Daha deminki eksikleri bu laptop tamamlamış. 16 GB RAM iyidir. 512 GB SSD yeterli. Bu laptopu alıp oyun oynayacaklar için bu bile yetersiz beyler. Bu laptopun bir tık üstü işlemcisi var. Gerçekten bir tık ha. Bunun dizaynı nasıl? Bunun dizaynı kitap gibi. Clean. Kitap gibi harbiden ha. Simetri hastaları anlık deliriyor. Ekstra bahsedeceğimiz bir şey var mı bundan? Aynen 1440 çözünürlüğe sahip. Bu arada dediğim olay, buna 144 Hz koymamışlar ama 1440 çözünürlük koymuşlar. Demişler bu ekran kartı 1440'da 144 Hz veremez. FPS veremez. Her oyunda veremez. Yüksek oyunlarda veremez. Bu RTX 3070 olsa 60 Hz olsaydı monitörü ayıp etmiş olurlardı mesela. Direkt ayıp etmiş diye söyleyebilirdik. Ve fiyatı da yükseltmemek için böyle bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Bu laptopun eksiklerini tamamlamış ve bir tık üstüne çıkmış hali bu. Size kalmış. Hangisini seçerseniz kendi tercihiniz. Bu ne? Bunu niye koymuşum biliyor musunuz? Bunda 11. nesil i7 var. En güncel işlemci laptoplar için ve çok güçlü bir işlemci. 16 GB RAM, 512 GB SSD, bir de RTX 3060 var. 3060 buna bir tık az gelmiş. Bakın bu garanti veriyor. Demek ki bu bakalım. Bu arada bu da 1080p çözünürlük. İyi izleyin. Aynen. 3070 olmadan emin olamazsın. Boş yere koymuş gibi olursun o ekrana. 144 FPS'e her oyunda 1440 çözünürlükte alamaz. Dizaynı güzel. Tek farkı çok güçlü bir işlemci olması içinde. Fiyatı bu kadar arttırmış. Bayağı bir FPS arttırır bu arada. Özellikle Valorant falan işlemci gerektiren oyunlarda bayağı bir FPS çıkartır. Bunda net bir şekilde 144 Hz oynayabilirsiniz. Herkesin bütçesine göre ayarlamaya çalıştım beyler. Umarım laptopları falan önerdiğim şekli vesaire beğenmişsinizdir. Daha çok video için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup bildirimleri açmak ve beğeni atıp yorum bırakmak. 4 tane şey. Halledersiniz siz. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Bu arada satın almayı düşünenler linklerden tıklayıp alırsa bana destek sağlamış olur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.